Merhaba millet. Hellcase sitesinde XANCSGO kodunu kullanarak 70 sent bakiye ve %10 yatırım bonusu almayı unutmayın. Bu arada siteden bahsetmek gerekirse sitede Upgrade, Contract, Case, Battle, Mixer modlarında oynayabilir ve istediğiniz kadar kasa açabilirsiniz. XANCSGO kodunu kullanmayı ve bakiyenizi almayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Koç Monte maçından sonra Woxic'in morali nasıldı? Umarım fazla takmamıştır. Ya Woxic'in morali şimdi ben onunla konuştum. Onda bir sıkıntı yok. Evet, bir tane orada free miss yaptı AWP'le falan filan da. <clears throat> Ya yorumlar falan çok kötü. Yani bilmiyorum, Özgür bunları çok takacak bir oyuncu değil bence. Ben konuştum onunla. Sıkıntı yok yani. Her oyuncunun başına gelebilir böyle şeyler. Yani Sikko bir tane online turnuva maçı, anlatabiliyor muyum? Nico Mayor'da adam arkasından vuramadı. Mayor kaybettiler. Vursaydı Mayor şampiyonuydu. Yani bu oyunun içinde var böyle şeyler. Bugün onun başına geldi. Yarın başkasının gelir. Ertesi gün rakibin gelir. Oluyor yani maalesef. Mayer'deki kill katkısı sence yeterli mi? T1 takım ilgilerinde kill katkısı pek yok. Mayer bu durumda bayağı iyi durumda. Valla ben memnunum kardeşim ya. Bana göre vurması gerektiği kadar vuruyor. <clears throat> Ama bazen çok tricky oynamaya çalışıyor. Yani eğimine çok güvenmediği için bazen böyle tricky oynamaya çalışıyor. Aslında bazen sadece çıkıp vurması lazım. Onu da ben ona çok söylüyorum. Dikkate alıyor ama işte alışkanlık. Yani dümdüz mesela unexpected yerde burada adamlar onu bilmiyor. O böyle durması lazım yani çıkanı vurması lazım ama o bir tilkilik kovalıyor devamlı. Anladın mı? İşte flash atayım vurayım falan filan gibi. Aslında onu yapmasa daha çok vurur bence. O da özgüvenle alakalı.